Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Bugün sizlere Y K S sürecimde bir yıl boyunca her sabah nasıl beşte kalktım, disiplinimi nasıl sağladım, nasıl yüksek saatler çalıştım bunlardan bahsedeceğim. Umarım bu video sizlere çok şey katar ve umarım sizler de kendinize en uygun rotayı çizebilirsiniz. Başlamadan önce size kendimden bahsedeyim. Ben Zeynep, şu anda Sabancı Üniversitesi'nde psikoloji öğrencisiyim. İlk yılımda iki bin yirmi dört Y K S'de Türkiye'de üç yüz on dördüncü oldum. Aynı zamanda psikolojiyle çok yakından ilgileniyorum ve YouTube'da sizlere verdiğim her tavsiyenin altında bu bilgilerle doldurmaya çalışıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle kendi sürecimden bahsedeyim. Ben Y K S sürecimde dokuz ve onuncu sınıfta hiç ama hiç çalışmadım. Yani kelimenin tam anlamıyla çok sıfırdım. Ve on birinci sınıfa geçerken, hani on birinci sınıfın yazında çok boşluk yaşadığım bir dönemden geçtim. Kafamda şu karar vardı. on birinci sınıf başlayacak. Ben artık derslerime asılacağım ve bu süreci en iyi şekilde geçireceğim. Hani daha benim on birin başında hedefim belliydi ve kararımı vermiştim. Mesela sen de bu videoyu izleyen bir Y K S öğrencisiysen, onuncu sınıf, on birinci sınıf, on iki fark etmez, mezunsan kendine en güzel hedefi bir an önce koymalısın. Çünkü disiplinin ilk adımı hedef koymaktır. on birinci sınıfta da verdiğim bu kararla beraber gerçekten her dersi düzenli bir şekilde katıldım. Bu sebeple T Y T Matematiğin bir kısmını on birinci sınıfta hallettim ve derslerimi dikkatli bir şekilde dinledim. on ikinci sınıfın yazında da çok düzenli bir şekilde ders çalıştım. Her gün düzenli olarak altı saat çalışıyordum. Ne altına düşüyordum ne üstüne çıkıyordum. Fakat bütün yazı böyle geçirdim ve daha yazdan itibaren fedakarlıklar yapmaya başlamıştım. Hani birçok tatile gitmedim, ailemle hiçbir yere gitmedim doğru düzgün, arkadaşlarımın çağırdığı yerlere katılmadım ve hemen hemen küçük fedakarlıklarımı o yazın yapmaya başlamıştım. Ama tabii ki de hani altı saatin üstüne de çıkmıyordum. Çok yüksek çalışmalar da yapmıyordum. Ve kafamda şöyle bir şey vardı. Bunu aileme de söylüyordum hani. Okul açılsın, Eylül ayından itibaren ben her sabah istisnasız bir şekilde işte sabah namazı altıda oluyordu. beş buçuk altı aralığında hani. beş buçukta altıda kalkacağım ve bu saatte kalkıp okula kadar düzenli çalışmamı yapıp ardından okula gideceğim diye bir karar almıştım daha yazın. Şöyle bir bilincim vardı. Ben eğer sabah erken kalkmazsam veya gece çok çalışıp geç uyumazsam, hani bir yerde bir adım öteye geçmezsem bana derece yaptıracak şey neydi yani? Çünkü ben hedefimi hep ilk yüz olarak koymuştum. E, ve şunu düşünüyordum, hani Türkiye'de o kadar insan içerisinde öne çıkmak istiyorsan senin herkesten biraz farklı olan fedakarlıklar yapman lazım. Ona bakılırsa Y K S sürecinde emin olun birçok kişi ailesiyle tatile gitmiyor. Birçok kişi okuldan sonra kütüphaneye gidip ders çalışıyor. Siz de eğer klasik takımın içerisinde olursanız o zaman derece hayalini unutmanız lazım. Çünkü gerçekten derece dediğimiz şey hani ileri fedakarlıkların sonucunda gelen bir şey. Ee, şöyle bir şey de var Y K S'de. Hani sadece ders çalışmaya bakmıyor bu süreç. Sizin mentalinizin, psikolojik sürecinizin de çok sağlam olması lazım. Ve bu sağlamlığı da öyle olduğunuz yerden kazanamazsınız. İnsanlar nasıl kendine güvenebiliyor mesela? Tamamen çalışmalarına verdiği emeğin karşılığında kendine güvenebiliyor. Ben de Y K S sürecimde şöyle bir videom var.
İki hafta sonra sınav.
Bu arada gerçekten bomba gibi hazırım yani. Hazır hissediyorum artık. Oldum da ne yapayım ya? Arkadaşlar başarıp bunların hepsini paylaşmayı çok istiyorum. Gerçekten bütün bir yıl kendime ünlü bir vlogger gibi <laughs> tasarladım. Kendimi böyle motive ettim. Ve size verecek çok tavsiyem var ama önce benim başarmam lazım. Bu videoda gördüğünüz gibi hani diyorum ki artık tamam yani daha ne yapabilirim? Çünkü bir yıl boyunca her gün erken kalkmışım, her gün çok çalışmışım. Bunun sonucunda kendime güvenebiliyorum ve karşılığında yavaş yavaş netlerimin de arttığı bir döneme girmişim. Ee, yani bunların hepsi sizin emeğinize bakar. Önce emek verin, sonra motivasyon. Bir önceki videomda da buna çok değindim mesela. Ee, ders çalışmak sadece motivasyon değildir yani. Sadece duygularımızla hareket edersek hiçbir zaman hedefe ulaşamayız. Plana sadık kalmamız lazım. Ben de bu mantıkla yola çıktım ve gerçekten de okulun ilk günü dahil Eylül ayında okulun açıldığı gün ben sabah alarmımı kurdum. Namaza kalktım. Sabah namazından sonra uyumadım. Direkt e, odada mesela benim e, ışığım arkadan vuruyor masama ve gölgem düşüyordu ders çalıştığım kitaba. Bu da benim hem dikkatimi dağıtıyordu hem de ışık alanım kısıtlı olduğundan dolayı uykum geliyordu. O yüzden sabah kalkar kalkmaz direkt mutfağa geçiyordum. Yani hem mutfağın ışığı çok beyaz, benim gözümü alıyordu, uykumu açıyordu. Hem de ortam değişikliği de çok önemli. Bence yattığınız odadan biraz uzaklaşmanız lazım. Mutfağa geçiyordum, sağlam bir şekilde başlıyordum. Gerçekten de okula gidene kadar hani bir buçuk saat, iki saat, bazen çok çalışıyordum, iki buçuk saat çalışıp hazırlanıp okula gidiyordum. Okula gittiğinizde herkes daha gözünü yeni açıyor. İşte ders, of işte sabah başladı falan modundalar. Sabah kalkıyorum, iki buçuk saat çalışıyorum. Kendime kahvaltı hazırlayıp kahvaltımı yapıyorum, kahvemi içiyorum. Tamamen kendimi iyi hissederek güne başlamış oluyorum. Siz düşünün yani bir yıl boyunca bunu sürdürmek zaten hani insan diyor ki tamam yani sen derece yapmayacaksın da kim yapacak? Ee, sizin de bu moda girmeniz lazım. Sizin de bunu bence E, ne denir kelimenin, hani Allah'ım emeklerimin karşılığını ver duasını yaparken içinizin çok rahat olması lazım. Hatta sınavdan önceki gün Eslem'le bir videomuz var. Belki siz de görmüşsünüzdür. Biz yarın sınava giriyoruz. Evet. Hazır mıyız?
Şüpheli.
<laughs> Arkadaşlar çok çalıştık.
Hazırız ya. Ben hazır olduğumu düşünüyorum.
Yani özellikle ikimiz deli gibi çalıştık. İnşallah emeklerimizin karşılığını alsak bile yeter. Hadi karşılığının kat kat fazlasını alalım mı?
Yeter. Daha fazlasını yapamazdım. İnsanın da bir psikolojisi var sonuçta. Yani yapabildiğimin en iyisini yaptığımı düşünüyorum.
Mesela Eslem istisnasız her gün akşam ona kadar kütüphane.
Evet.
Ben istisnasız her gün sabah altıda kalkma. Kanka yapacağız ya. Hani burada dediğimiz gibi diyorum ki Allah'ım emeğimin karşılığını alsam bile bana yeter. Çünkü o kadar çalışmışım. Yani bunu unutmayın. Bence çalışmadan gerçekten ekmek yok. Çalışmadan hayalinize ulaşamazsınız. Ya şu anda mesela bütün gençler kolay para kazanmanın yolunda. Binde bir tutuyor ve bu tutanlar evet bunu anlatıyor ama emin olun emek vermeden, o zorluğu yaşamadan, dibe batmadan hiçbir zaman gökyüzünü göremezsiniz. Mesela ben şu anda bir koçluk akademisi kurdum biliyorsunuzdur. Az önce söylediğim gibi hani sınav süreci ders çalışmaktan ibaret değil, psikoloji çok önemli ve bunu baz alarak e, psikologlarla beraber çalışıyoruz. Hatta ben P D R'ci de istemedim çünkü dedim ki hani işin uzmanı olsun, direkt psikologlar hani uzman bir şekilde müdahale etsinler dedim.
Ama işin arka tarafı o kadar zor ki e, her tarafı idare et, insanlarla ilişki halindesin, sürekli onları konuşuyorsun, anlatıyorsun, şeyleri uydurmaya çalışıyorsun. Yani dışarıdan bakan biri der ki vay be işte Zeynep aldı yürüdü gitti, şöyle yapıyor böyle yapıyor. Ama emin olun uykusuz kaldığınız gecenin sabahındaki güneş size güzeldir. Yani o zorluğu çekmeniz lazım. Ben de bu motivasyonla gerçekten istisnasız hani bir yıl boyunca benim uyanamadığım sabah sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Düşünüyorsunuz hani işte ben kalkıyorum çok uykum geliyor. Benim de uykum geliyordu. Hatta bazı sabahlar şeyi hatırlıyorum yani artık uyumak istiyorum diye ağladığım sabah olmuştu. Bir de benim annem de e, çok aşırı merhametle yaklaşıyordu. Hani kiminle aile sınav sürecinde annesi zorlar. Der ki çalış kızım, şöyle yap kızım der. Benim annem de tam tersi, hani git kızım uyu çabuk, işte ne gerek var, sen abarttın iyice, sen kafayı yedin falan diyordu bana. Kendisini çok seviyorum canım annem. Ben sabah kalkıyorum işte namazdan sonra bir saat anneme laf anlatıyorum. Anne benim çalışmam lazım, yapmam lazım. E, çünkü bana hiç kıyamıyordu o saatte uyandığım için. Zorla beni uyutmaya çalışıyordu. Yine de kafaya koydunuz mu? Hani düşünsenize kimi der ki işte annem de evet çalışma diyor, abarttım bence de, gidip bir saat daha yatayım. Hani ne olacak, bir saat mi sınavı kazandıracak? Hayır, o bir saat benim için gerçekten çok önemliydi. E, ve hani çok deli uykusuz kalsam da kötü de olsam ben o sabah kalkıyordum. E, hatta YouTube'dan işte uyku nasıl açılır öyle videolar izliyordum. Balkona çıkıyordum o kış sabahları. Uykumu açıyordum, geliyordum. Her sabah kesinlikle bir, bir Türk kahvesi içiyordum. Mesela akşam beşten sonra Türk kahvesi içmiyordum. Akşam ailem bizim çay saatinden sonra Türk kahvesi saati olur. Otururuz hep beraber Türk kahvesi yaparız. Ben içmiyordum. Uyku kalitem düşmesin diye. Sabah kalkıyordum, Türk kahvemi hemen masada içiyordum. Belki işe yarar, uykum açılır. Bazı sabahlar uykum açılmıyordu mesela. Kesinlikle bir çerez bir şey koyuyordum. Bir şey yiyordum ki yani beni ayık tutsun diye. Yani kendinize bir şekilde böyle çareler bulup bir şeyler uygulamanız lazım. Çünkü süreç dediğim gibi ben tek motivasyon değil. Uykum geldi işte ben uykusuz duramıyorum değil. Durman gerekiyor bu yıl. Bir hedefin varsa, derece istiyorsan özellikle uykusuz durman gerekiyorsa bir yıl duracaksın. Sonra emin ol sonuçların çok güzel olacak. Sen de mutlu bir şekilde devam edeceksin. Daha geçen gün bir tane mesaj aldım Instagram üzerinden. Demiş ki mesela birisi, evet ben de sabah beşte kalkıyorum ama gün içerisinde çok fazla uykum geliyor. Bu süreci nasıl yöneteceğim diye sormuş. Hem ona da açıklık getireyim. Ben sabah o saatte kalkıyordum ama okulda şey olur yani bir dersiniz boştur. Daha şimdi on ikiye başlayacaklar, yeni görecek ama on ikinci sınıfta hocalar çok fazla izin veriyor genel olarak. İşte beden dersi, şu dersi, bu dersi, kendinize çok fırsat buluyorsunuz. Örnek veriyorum, tarih dersinde ben tarihi önden halletmiştim. Az çok bir şeyler biliyordum. Derste hoca tekrar aynı konuyu anlatıyor. Ben uykuyu orada uyuyordum. Biliyorum yanlış, çok büyük de tavsiye etmem. Siz boş derste veya teneffüste uyuyun ama ben en arkadaydım, gözükmüyordum en arka köşede olduğum için. Hani bu sebeple mesela o derste bir kırk dakika uyuyordum. Uykumu alıp güne öyle devam ediyordum. Bir de ben saat beşte okuldan çıktıktan sonra dershaneye gidiyordum. Akşam yedi buçuğa kadar dershanede kalıyordum. yedi buçukta çıkıp kütüphaneye geçiyordum. ona kadar ders çalışıp eve gelip direkt yatıyordum. Böyle bir rutindi. Sabah tekrar beşte kalkıyordum yani. Gerçekten hani yüksek bir motivasyonunuz yoksa, hedefinize yüksek bir şekilde inanmıyorsanız, o şeyi alacağınıza, başaracağınıza inanmıyorsanız bu sürdürülebilir bir şey değil. Mesela ben de şu anda üniversitede aynı şeyi uygulamaya çalıştım final haftamda. Her sabah beşte kalkmaya çalıştım ama üçüncü gün yok. Olmaz çünkü O kadar deli gibi finallerden yüksek olayım, şöyle yapayım değildi motivasyonum ama Y K S'deki benim psikolojim tamamen şuydu, hani Zeynep ya girdin ya girdin. Yani bu dereceyi elde etmen lazım senin kafasıyla ben bu sürece çıkmıştım. O yüzden hedefinize inanmak, istemek o kadar önemli ki. Mesela gece uyumadan önce aynanın karşısına geçiyordum. Evet, bunu anlattığımda bazıları bana deli misin diyor ama bence psikolojiyi kendiniz inşa etmelisiniz. O yüzden aynanın karşısına geçiyordum, diyordum ki işte Bursalıyım diye on altıncı olmak istiyordum. O yüzden dedim ki Zeynep işte Türkiye on altıncısı olacaksın. Sen böyle birisin. İşte şöyle yapacaksın. Bunları başaracaksın. Kendime söylüyordum. E, o motivasyonla uyursanız sabah zaten dank diye kalkarsınız. Küçük bir tane parantez açmak istiyorum. E, sabah o saatte ders için, dünyalık bir şey için kalkıyorken bence namazınızı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz her şeyden çok önemli. Bu da söylemeden geçemeyeceğim bu videoda. Sabah o saatte kalkıyorsanız namazınızı kılıp derse başlarsanız hem uykunuz daha rahat açılır, daha güzel olur. Hem de günün bereketini, feyzini çok daha iyi bir şekilde almış olursunuz. Ben hep şükrediyorum. İyi ki bu süreci böyle bilinçli bir şekilde geçirmişim. Çünkü her zaman içtenlikle dua ederken hani o dayanacağım şeyler vardı. Bazen insan dua ederken mahcup oluyor ya. Görevlerinizi tamamladığınız zaman o mahcupluk da olmuyor. Daha rahat bir şekilde, daha güvenerek dua ediyorsunuz. Videonun bir Zeynep farkı sebebiyle küçük bunun detayını vermeden de geçemeyecektim. E, videoda şunu da ele almak istiyorum. İlla sabah erken kalkmak mı, beşte kalkmak mı, kalkmasak yapamaz mıyız? Çok fazla şey düşünenler olabilir ama kimisi de gerçekten gece verimli çalışabiliyor. Mesela kimisinin evi müsait olabiliyor buna. Gece daha sessiz oluyor, daha güzel ders çalışma ortamı olabiliyor. E bence sınava iki ay kalana kadar hani siz gece de çalışabilirsiniz. Kendinizi ne zaman iyi hissediyorsanız, ama şunu unutmayın. Benim demek istediğim bu videonun özeti, herkesten sizi öne atacak bir şey yapmanız lazım. Bir fedakarlık yapmanız lazım. E, gece çalışacaklar ise buna göre bir düzen yapmaları lazım ama bu düzeni bence bozmayın. Mesela benim düzenim sabah erken kalkmaktı ve bunu bırakmadan bir yıl devam ettirdim. Mesela gece birde yatacaksın işte. Gece bire kadar çalışıp sekiz saati dokuz saati tamamlamak istiyorsun. O zaman senin de kendine vereceğin söz bir yıl boyunca bu planı bozmamak, erken uyumamak olsun. E, mesela benim çok yakın arkadaşım, az önce de videosunu izlediniz, Eslem. O da e, sabah erken kalkmayı sevmiyordu. Kalkıyordu, dershaneye gidiyordu. Esoş'um videomda sen, Esoş'um videoma seni de konuk ediyorum ama artık anlatıyorum. O da sabah erken kalkmıyordu. Dershaneye gidiyordu direkt ve dershaneden çıktıktan sonra mesela kütüphaneye geçiyordu. Fransız bir yıl boyunca her gün kütüphanede akşam ona kadar durdu. Sonra mesela tatil zamanlarında her zaman kütüphanede ona kadar dururdu. Hayır, benim saat yedi olunca pilim bitiyordu akşam yedide. Çok sıkılıyordum, bunalıyordum. Ben erken başladığım için erken bitiriyordum çalışmamı. Saat yedi gibi eve dönüyordum. Şeyden bahsediyorum, okul günleri değil de hafta sonu günleri ya da tatil zamanları. Bir de okulun ben son üç ayında okula çok gitmemiştim. Dershaneye gitmemiştim. Hani bu süreçte ben akşam yedi gibi pilim bitiyordu, dönüyordum. Ama Eslem kalıyordu mesela, saat ona kadar devam ediyordu. O da fedakarlığını geç saate kalarak verdi. Çünkü kütüphaneler zaten saat beş altı gibi boşalmaya başlıyor. Genelde sıkılanlar evlerine gitmeye başlıyor. Fedakarlığınızı bir yerden vermeniz lazım. Derece öyle kolay elde edilmiyor. O hedefler kolay elde edilmiyor. Özellikle sınav sisteminin zorlaşmasıyla beraber biliyorsunuz son iki yıldır iyice zorladılar.
İyice matematik alanında birçok alanda zorluyorlar. Yani sizin buna mental olarak da hazır olmanız lazım. Bu sınav sadece emeğe bakmıyor. Bu sınavda gerçekten psikolojik olarak da çok sağlam hazırlanmanız lazım. Kendinize çok güvenmeniz lazım. E, düştüğün zamanlar olmuyor mu? İlla ki oluyor. Hani bazı sabahlarda gerçekten e, kalkıyordum, şeyim oluyordu, kafam atıyordu. Yeter be, hani bu kadar uğraşmayacağım artık deyip geri yatıyordum ama bir sonraki sabah tekrardan hadi Zeynep sen yaparsın Zeynep, daha çok çalış Zeynep. Kendime verdiğim mental dayanıklılıkla, psikolojiyle, güçle beraber kalkıp devam ediyordum. O salmayla birkaç hafta işte böyle uyanmıyorum artık, ben çalışmıyorum yapmıyordum. Ama şey zamanlarım da var. Ee, hani o videoyu da bulursam buraya eklemek istiyorum.
Bu aralar biraz moralim bozuk çünkü sürekli çok fazla uyuyorum ve yetmiyor. Hep uykusuzum. Mesela bugün sekiz buçuk saat uyudum. Bu hiç hoş değil. Millet sınava hazırlanırken beş saat falan uyuyor ama aslında beş saat uyuyup kalktım. Yok, gözlerim kapanıyor. Deneme çözecektim, çözemiyordum. Geri yattım ben de. Ve hiç hoş değil yani. Çalışmalarım azaldı. Neden? Uykudan.
Nisan ayı gibiydi. Hani benim çok fazla stres seviyesi ve o zaman netlerim artmıyordu. O bunalmışlıkla beraber artık uyanmak istemiyordum ve uyku bana yetmemeye başlıyordu. Mesela ben sekiz saat uyuyordum. Bazen erken yatıyordum. on gibi yatıyordum. Sabah beş altıda kalktığım zaman yine sekiz saati tamamlıyordum ve artık uyanabilmem lazım. Ama kalkıyordum, hala deli gibi uykum var. Denemede bile uykum geliyor. Bakın deneme stresiyle uykunun açılması lazım ama benim hala gözlerim kapanıyor. O dönem mesela kesinlikle gözlüğümü çıkartmıyordum ders çalışırken. Hani acaba gözlerimde yorgunluk mu var diye düşünüyordum ama hayır, tamamen stres seviyemle, psikolojik yorgunluğumla beraber kendimi uykuya vermiştim. Çok uyuma ihtiyacı duyuyordum. Derslerde falan çok uyukluyordum o süreçte, bir hafta iki hafta boyunca. O süreçte bile hani bir gün uyuduysam bir sonraki gün gerekirse uykusuz kalacaksın, gerekirse gözlerin kapanacak ama senin kesinlikle devam etmen lazım deyip yine kalkıyordum. Ama gerçekten hatırlıyorum, o süreç benim için çok korkunçtu. Çünkü hani denemede uyukladığım için Türkçeyi doğru düzgün çözemiyorum, yanlışım geliyor, netim daha da artmıyor. Bir kriz dönemiydi. E sonrasında işte kendime hani bunun stresten olduğunu kabullendim. Uykunun bana yeteceğini kendime anlattım. Dedim ki yedi saatte sana yeter Zeynep. E, normal fitre uyku beş saattir. Kendini bu kadar şey yapma, uykuya verme diye kendimle konuştum. Motivasyonumu tekrardan topladım. Sonra sağlam bir şekilde son iki üç ayımı da geçirdim. Sınava girdim zaten. Umarım videoda çok üstünüze gelmemişimdir. Umarım size yüklenmemişimdir. Umarım kendinizi daha motive bir şekilde bu videodan ayrılırsınız. Hani şunu hissetmeniz lazım. Ben bazen YouTube'da birkaç video izliyordum Y K S sürecimde. Bir kapatıyordum ama görün beni, hani kırk saat aralıksız çalışabilirim. O motivasyondayım. Umarım bu videoda sizin için o efekti vermiştir. Çünkü gerçekten bu çok önemli. Kendinizi kesinlikle kandırmayın. Kendinizin en büyük düşmanı siz olursunuz bu süreçte. Belki rehberlik hocanız size daha az çalışmaya teşvik edebilir. Çünkü etrafınızda birçok kişi ne kadar çalışmanın gerekli olduğunu bilmediği için sizlere işte Ya bu kadar abartmana gerek var mı? Sen zaten yaparsın, uyu bence, çok kısıyorsun, şöyle yapıyorsun diye çok fazla şey söyleyebilir ama kendiniz için doğru bildiğiniz yolda yürüyün. Çünkü ona bakarsak herkesin ağzı var. Herkes size bir tavsiye verecek bu süreçte. Kendinizi dinleyin, kendinize uygun olan yolda ilerleyin. Herkesten farklı bir şekilde bir adım önde olun. Yani benim tavsiyelerim bunlar. Ben de böyle ilerledim. Zaten bu videoda fark edeceğiniz şey mental dayanıklılığımı çok sağlam bir şekilde kurmuştum. Siz bunu kuramıyorsanız, kendinize güvenemiyorsanız, psikolojik desteği sağlam bir şekilde almak istiyorsanız benim Minnoş Koçluk Akademime katılabilirsiniz. Çok sağlam bir ekiple ilerliyoruz. Özellikle psikologlarımın hepsini psikoloji bölümünü bitirmiş, kendini geliştirmiş ve öğrencilerle ilişkisini sağlam tutabilen kişilerden seçmeye çalışıyorum. Hani bana ne faydalı geldiyse sizler için de onları ben ayarlamaya çalışıyorum. Umarım sizin için de hakkınızda en hayırlısı olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat ediyorum. Görüşmek üzere.